Tuzla'mız genelinde asfalt yama ve kaplama olarak aktif şekilde çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Daha rahat ulaşım hizmetini sunabilmek için asfalt seferberliği içerisinde bulunmaktayız. Ana caddelerde uygulanan yol çizgi boyama çalışmalarımızı aynı zamanda ara sokaklarımızda da yürüterek daha etkin bir hale getirmeye çalışıyoruz. Tuzla için değer.
Tuzla Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Tuzla'nın ulaşım altyapısını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Postane Mahallesi'nde 1270 ton asfalt serimi ve 784 ton yama işlemi gerçekleştirerek Tuzla'nın yollarını yenilemeye devam ediyoruz.